Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme allimna bima yenfa'na ve enfa'na bima allamtena ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, sen bu aciz kuluna hakikatleri söylemek, hepimize bu hakikatlerle amel etmek nasip müyesser eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi, amin diyen dillerimizi cehennem azabından azat eyle ya Rabbi.
Amin.
Değerli kardeşlerim, Şuara suresinde inşallah okumaya devam edeceğiz inşallah Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cealli lisane sıdkın fil ahirine ve cealli min vereteti cennetin naim. <clears throat>
Allah'ım.
İbrahim Aleyhisselam biliyorsunuz çok büyük bir mücadele verdi. En büyük mücadeleyi de babasıyla verdi. Allah onu babasıyla imtihan etti. Kimisini evladıyla imtihan etti, kimisi babasıyla. Nuh Aleyhisselam peygamber, evladı kafir. İbrahim Aleyhisselam da peygamber, babası kafir. La ilahe illallah.
Allah.
Yehdi men yeşâ. Dilediğini hidayet eder Rabbim.
Allah.
Buyuruyor ki ve cealli lisane sıdkın fil ahirin. Ya Rabbi benim dilimi dünyada ve ahirette hep hayır konuşan dil yap.
Amin.
Sadık konuşan, senin sadıklar listesine girdiğin dillerden yap beni diyor ya Rabbi.
Allah.
Ve cealli min veretil cennetin naim. Senin nimetlerle dolu yarattığın o cennetin mirasçılarından kıl beni Allah'ım.
Amin.
Çünkü Cenab-ı Allah ne diyor? Cenneti size miras kılacağım diyor. Mülk artık elinden hiç gitmeyecek. Dünyadaki mülkler gibi değil. Dünyada mülk sen alıyorsun. Bir müddet sonra da ölüyorsun. Mülkün başka birine kalıyor. Sahibi gidiyor sahibi elinden. Veya ölmeden dünyada yaşarken bir ekonomik krize giriyorsun. Bir yanlış bir karar alıyorsun. Malın mülkün gidiyor, oluyor sıfır. Ne demek? Demek ki mal senin elinde daim değil dünyada, geçici.
Diyelim satmasan da harcamasan da kullansan, sonuna kadar da kullansan sonunda yine bırakıp gidiyorsun. Demek ki miraslık senin elinden gidiyor başkasına. Ama cennette öyle değil. Cennette Rabbul Alemin sana bir mülk, bir saltanat, bir servet verdiyse o senindir artık. Ölüm yok çünkü orada. Fakirlik de yok. Muhtaçlık da yok. Yani kimse kimsenin gelip de malına göz dikmeyecek. Herkese Cenab-ı Allah çok mal verecek. Ne kadar çok verecek? Cennette giren en zayıf müminin seviyesi, en zayıf müminin seviyesi dünyadaki iki kraldan daha yüksek. İki kraldan daha yüksek. En zayıf mümin. Peki ilerideki müminlerin durumu ne? Birinci durum, ikinci, üçüncü, beşinci. Onun için cennetteki servetin mirasçısı olmak hakiki mirasçı olmak demek. Veğfir li ebi, ya Rabbi babamı da affet. İnnehu kâne mined-dâllîn. Çünkü benim babam dalaletler olanlardan idi. Benim ne demek istediğimi anlamadı. Senin yolunu anlayamadı. Yoluna tabi olamadı Allah'ım dedi. İbrahim Aleyhisselam. Ve lâ tuhzini yevme yub'atûn. Kıyamet gününde insanları gönderdiğin zaman, kabirlerden kaldırdığın zaman beni utandırma ya Rabbi dedi. Utandıracak bir hale getirme beni dedi. Getirecekler Peygamber Efendimiz Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı. Ebul Enbiya, peygamberlerin babası, neslinin hepsi peygamber. Çocuğu, çocuğunun çocuğu, çocuğunun çocuğu. Yani 5. 6. torununa kadar hepsi peygamber. Babası da kafir. Allah Allah. Ne zor bir pozisyon. Beni utandırma ya Rabbi. Yevme la yenfa'u malun ve la benun. Öyle bir günde beni utandırmak ki ya Rabbi. O günde ne mal fayda veriyor ne de evlatlar fayda veriyor. Neden? Çünkü bir kere malın senin elinde yok orada. Sıfır. Annenden doğduğun gibi çırçıplaksın, bomboş. Hiçbir şey yok. Artı evlatların da seninle evlatların arasında ilişki yok artık orada. O gün aranızda akrabalık yok diyor Cenab-ı Allah. Yani dünyadaki duyduğun böyle incelik, rahmet, acıma hissi orada yok. O yabancı, sen de yabancısın. <clears throat> Onun için orada evlatlar babalarına şikayetçi olacak Cenab-ı Allah. Babalar da evlatlarından şikayetçi olacak. Bütün insanlar birbirlerinden şikayetçi olacak. Dünyadaki gibi değil. Dünyada sevdiğin bir insanın çocuğu dahi hata yapsa affediyorsun, boş ver diyorsun. Evladın sana hata yapıyor, bir sürü zararlar veriyor, ondan sonra canın sağ olsun, boş ver diyorsun. Elini bir öpüyor, tamam unutuveriyorsun hepsini. Ama ahirette 100 defa elini öpsen seni affetmeyecek evladın. Sen de evladın kolay kolay affetmeyeceksin. Kim affedecek sadece? %100 cennete girenler affedecek. Cenab-ı Allah seni cennete göndereceği zaman bildin mi? Filan da alacağım, o önemli değil diyorsun artık. <clears throat> Ama o karar verilmeden, cennete gidiş kararın sana verilmeden sen kimseyi affetmeyeceksin ahirette.
İlla men etallâhe bi kalbin selim. Orada sadece Allah'a temiz bir kalple gelenlerin o temiz kalpleri onlara fayda verecek. Yani öyle bir kalple dünyadan gittin ki insanlara karşı düşmanlık yapmadın. Allah'a karşı kötü bir düşünce olmadı sende. Allah'ın saltanatı ve kuvveti karşısında kibirli bir hayat yaşamadın. Mütevazi bir şekilde gittin ve Allah'a temiz bir kalple intikal ettin dünyadan ahirete. İşte o temiz kalp sana fayda verecek. <clears throat> Ve uzlifeti cenneti ve uzlifeti cennetü lil muttakin. Cennet ise Allah'tan korkanlar için en güzel şekilde süslenmiş, güzelleştirilmiş, hazırlanmış. <clears throat>
Allah.
Allah'tan korkanlar için. Demek ki cennete girmenin sırrı Allah korkusu.
Celle.
Sen Allah'tan korktuğun zaman geri kalanı Cenab-ı Allah bütün hazırlattırıyor sana. Senin için nasıl bir saray lazım, nasıl bir saltanat lazım hepsini hazırlıyor Cenab-ı Allah.
Allah.
Hazırlattırıyor. Ve burrizeti cehimi lil gâvîn. Cehennem ise gururlu, kibirli, hududu aşanlar, İslam'ın emirlerine asi olan isyancı insanlar içinde cehennem ortaya çıkıyor. Şu anda cehennemi kimse göremiyor. Cehennemden anlatıyoruz ama göremiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Kur'an'ın bize bahsettiğini bahsediyoruz sadece. Ama hakiki cehennemi göremedik daha hala. Ama ahirette kafirler için cehennem açığa çıkarılacak. İnşallah Rabbim bizleri affedecek. İnşallah Rabbim. Ona çok benim.
Allah.
Ve kîle lehum eynemâ kuntum ta'budun. İnsanlara diyecek ki Cenab-ı Allah, nerede sizin ibadet ettiğiniz şeyler? Nerede, nereye ibadet ediyordunuz siz? Benden başka diyecek Cenab-ı Allah. Kimisi ineğe tapıyor, kimisi puta tapıyor, kimisi yıldıza tapıyor, kimisi ateşe tapıyor, kimisi şeytana tapıyor. Çeşit çeşit insanlar. Eynema kuntum ta'budun. Siz nerede, nereye ibadet ediyordunuz diyor dünyadaki ömrünüzde. Min dunillahi hel yansurunekum ev yentasirun. Allah'tan başka ibadet ettiğiniz her şey size yardım edebiliyor mu? Veya kendilerine yardım edebiliyor mu onlar? Yani taptıkları putlar da artık cehenneme giriyor onlarla beraber. Kendilerini kurtaramıyor. Peki kendini kurtaramayan bir put seni nasıl kurtarsın? Sen de onunla beraber gidiyorsun.
Fekubkibu fihâhum vel gâvûn. Onların hepsi birden cehenneme yüzü üzeri atılacak. Ve kafirler atıldığı zaman beraberinde onların inandıkları putları, inandıkları Allah'tan başka inandıkları her şey, Allah diye inandıkları her şey onlarla beraber atılacak. Ve cunudu iblisi ecmaîn. İblisin askerlerinin hepsi de atılacak. İblisin askerleri ne? Şimdi her insanla bir tane şeytan var. O şeytan o insanın adamı. Onun adı ne? Karin. O senin dostun, yolculuğun, arkadaşın. Sen dünyaya geldiğin günden itibaren şeytanların babası iblis, tamam, getiriyor diyor. Sen diyor bundan sorumlusun. Bir tanesini veriyor sana emrine. Bunu azdıracaksın. Görevin o diyor. O senin karinin. Durmadan sana vesvese veriyor. Hayatın boyunca ölene kadar. Tamam. Resulullah soruyorlar. Ya Resulullah eleke karin. Senin de dostun var mı şeytandan diyor. Naam diyor, var diyor. Velakin Allah hedahu. Allah onu hidayet etti ama diyor benimkini diyor. Allah'ın Habibinin dostu olan şeytanı, onu azdırmak için tayin eden şeytanı Allah hidayet etti. Ama bizimkileri hidayet oldu mu? Yok, olmadı. Son dakikaya kadar elimizdeki imanı almak için gayret gösterecek. Son dakikaya kadar dünyada. Ömründe bir dakika kaldı değil mi? Bırakıp gitmeyecek seni. Nasıl ruhun vücuttan alındı? Onu görecek, ondan sonra bırakıp gidecek şeytana, iblise varacak, görevi teslim edecek. Diyecek teslim bitti benim adam diyor, öldü diyecek. Nasıl öldü? Kafir olarak öldü. Aferin sana diyecek. Sen rütbe yükseltecek onu. Nasıl oldu? İmanlı öldü maalesef diyecek. Ondan sonra ona bir ceza verecek. Sen diye iyi çalışamadın. Ya.
Allah.
Ve cunudu iblisi ecmaîn. İblisin bütün askerleri. Yani görevlendirdiği, şimdi dünyada kaç insan var? 7,5 milyar diyelim. 7,5 milyar tane görevli bir şeytan var bir kere. Hepsi o değil. O sadece görevli onlar. Onlar birer tane. O karin hiç yanından ayrılmıyor. Rapor veriyor. Sen yatsan da kalksan da her yerde seninle beraber. Tamam. Ama bazen görev icabı senin başına 10 tane şeytan gönderiyorlar. 50 tane gönderiyorlar. Bakıyorlar ki sen öyle bir durumdasın ki seni azdırmak için etrafında bir toplantı yapmaları lazım onların. Fikir beyan şey etmeleri lazım, beyan etmeleri lazım. Ve o zaman sana daha büyük şeytanları gönderiyorlar azdırmak için. Onun için elimizi uzattığımız her şeye uzatırken Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz.
Allah.
O meluna bir tokat vuracağız hemen.
Euzu billahi mineşşeytanirracim diyeceğiz. Sabah kalktığımızda elimizi yüzümüzü yıkayıp abdestimi aldığımızda hemen bir Fatiha, üç İhlas, Kul euzu bi rabbil felak, Kul euzu bi rabbin nas ve Ayetel Kürsi okuyacağız ve kendimiz kaskolayacağız. Kasko, ilahi kasko, bu dünya kasko değil. Ondan sonra o melunlar sana fazla zarar veremeyecek inşallah. Kendini Allah'a teslim ederek devam edeceksin hayata. Kalu ve hum fihe yahtasimun. Onların hepsi, atılan insanlar, şeytanlar, putlar hepsi birden cehennemde ne yapacaklar? Birbirine girecekler. Yahtasimun. Kavga dövüş. Sen beni azdırdın, sen beni kandırdın, sen şöyle yaptın, ben böyle yaptım diyerek birbirine girecekler. Ve hum yahtasimun. Tallahi, Allah'a yemin olsun ki in kunna lefî zalalin mübîn. Hepsi birden yemin edecekler. Diyecekler ki Allah'a yemin olsun ki biz hepimiz birden çok açık bir dalalet içerisinde idik. Kimse kimseye bağırmasın. Hep biz suçluyduk. O dalaleti sen söyledin ama ben de kabul ettim ve yaşadım diyecek. Günahlar herkes itiraf edecek orada birbirlerine. İn nüsevvîkum bi rabbil alemin. Bizim hatamız sizin gibi putları Allah'la yan yana getirdik. Dedik ki Lat benim rızkımı veriyor, Menat da ne bileyim neyi veriyor falan diyerek putlardan Allah'ın vermesi gereken, Allah'ın lütfetmesini söz verdiği şeyleri istemeye başladık. Ne yaptık? Biz insan olarak haşa Allah'la şeytanları veya Allah'la putları yan yana getirdik. Allah da yardım eder ama bu da yardım eder dedik. Oldun müşrik. Ve mâ azallena illel mücrimun. Bizi gittiğimiz doğru yoldan azdıranlar, şaşırtanlar, dalalete getirenler mücrimler idi. Mücrimler bizi kandırdı. Hangi mücrimler? Şeytan, iblis onlar. Fema lena min şafi'in. Bizim bugün şu anda kıyamet gününde şefaat edici kimse yok bize. Niye? İman yok ki şefaat olsun. İman olursa şefaat olur sana. Hiç iman olmazsa şefaat olmaz ki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kafire şefaat etmeyecek ki. Ama imanı olup hata işleyen müminlere şefaat edecek. Ya Rabbi benim hatırım için diyecek, bunu affet. Bu ufak tefek hatalar yapmış ama bilmeden yapmış ya Rabbi diyecek.